Sayın Başkan, değerli katılımcılar, bu sempozyum ile bizi bir araya getiren Cumhurbaşkanlığına, başta Kasım Yekeler olmak üzere tüm ekibe sonsuz teşekkürler ve şükranlarımı sunarak konuşmama başlamak istiyorum. Sayın Başkanım kısaca ifade ettiler. Ben e, biraz kurumumdan söz etmek istiyorum. Türkiye Yazma Eserler Kurumu Başkanlığı iki bin on yılının sonunda altı bin doksan üç sayılı kanunla kuruldu. Kitap Şifahanesi ise çalışmalarına Mart ayında, Mart iki bin on ikide başladı. Bizim on yedi yazma eser kütüphanemiz var ve bağlılarla birlikte yirmi iki yazma eser kütüphanemiz var. Haritada gördüğünüz gibi Türkiye'nin çeşitli illerine dağılmış biçimde. Toplamda yaklaşık olarak yüz altmış sekiz bin cilt yazma eserden söz ediyoruz. Eser olarak bir takım fikirler var. beş yüz bin ya da üç yüz bin civarında eser olduğundan da söz ediliyor. Kitap Şifahanesi'nin görevi kapsamında söz konusu yazma eserlerin korunması, onarımı, dijitalleştirilmesi, onarımda kullanılacak malzemelerin tespiti ve temini yer almaktadır. Şifahane binamız buraya çok yakın. Süleymaniye Camii'nin hemen karşısında. Bundan yaklaşık üç ay önce faaliyete başladık. Artık bu binada faaliyet gösteriyoruz. Üst katı tamamen onarım faaliyetlerine ayrılmıştır. Ar-Ge çalışmaları için iki ayrı laboratuvarımız mevcuttur. Ee, en alt katta da malzemeleri depolamak üzere e, depolarımız ve cilt konservasyon ya da cilt çalışmalarının yürütüldüğü atölyemiz mevcuttur. Önleyici koruma çalışmaları elbette şifahanenin yürüttüğü en önemli çalışmalar arasında. Bu konuşmada kısaca Süleymaniye Yazma Eser Kütüphanesi'nde yürüttüğümüz hızlı e, ve kapsamlı çalışmayı özetlemek istiyorum sizler için. Bunun dışında diğer bağlı kütüphanelerinin, bağlı kütüphanelerin depo koşullarının iyileştirilmesi, bu kütüphanelerde bulunan eserlerin durum tespitlerinin yani taramalarının yapılması, koruma ihtiyaçlarının belirlenmesi, arşiv belgelerinin kutulanması, paketlenmesi ya da okuyucular için kullanılmak üzere bir takım desteklerin hazırlanması, yine başkanımızın söz, et, söz ettiği gibi sayısallaştırma faaliyetlerinin yürütülmesi ve hizmet içi eğitimler önleyici koruma çalışmaları arasında yer almaktadır.
Süleymaniye Yazma Eser Kütüphanesi'nin de e, başkanlıkta işe başladıktan hemen bir hafta sonra Süleymaniye Yazma Eser Kütüphanesi'nin depolarının durumlarını çok değerli kütüphane müdürümüz Ömer Kuzgun'la birlikte fotoğraf makinelerimizi ele alıp, elimize alıp depoları gezdik. Ömer Bey'in daha önceden depoların durumları ile ilgili birazdan göstereceğim bir takım girişimleri de olmuştu. Ne şekilde bunları iyileştiririz diye. Bu görmekte olduğunuz iki medresede bulunan otuz iki odada, otuz iki ayrı odada depolanmaktaydı yazma eserler. Evvel ve Sani medreseleri on altıncı yüzyıl yapısıdır, Mimar Sinan yapısıdır. Bu e, küçük hücrelerde e, depolanmaktaydı. Kuru fasulyecilerin, bizim meşhur İstanbul'daki kuru fasulyecilerin üzerinde Fatih koleksiyonunun bulunduğu e, bir depomuz mevcut idi. Bu yukarıda gördüğünüz tüm pencerelerin içinde aslında e, içi evet bu şekilde. Dolayısıyla depolara girdiğimizde elbette e, uzun süredir e, fazlaca bir çalışma yapılmadığını tespit ettik. E, risk analizleri anlamında bir depoda hani olmaması gerekli her türlü e, olumsuz koşulu burada görmek mümkün idi ne yazık ki. İzolasyon sorunu, iklimlendirmenin olmayışı, e, elektrik kablolarının e, açık oluşu gibi buradaki listede sıralayabileceğimiz her türlü olumsuz koşulla karşı karşıya idik. Ancak en büyük ve en acil ele alınması gereken problemimiz canlı böcek saldırısı idi. Bulunduğumuz ay itibariyle e, Neşe Hanım'ın da öğleden önceki konuşmasında belirttiği gibi e, larvaların aktif olduğu bir dönem, e, çok hızlı üredikleri ve çok hızlı yayıldıkları bir dönemde idik. Dolayısıyla çok hızlı müdahale etmemiz gerekiyor idi. Bunun için masaya oturup bir planlama yapmak gerekiyor idi. Tablo budur. Bunun için ne yapacağız? Bütçemiz var ve bu bütçenin yanına aslında en önemlisi iradeyi koymak lazım. Evet, irademiz var. Biz bunu düzeltmek istiyoruz. Ekibimiz var mı? Evet var. Süleymaniye'nin tüm personeli, hizmetlisine kadar canla başla bu projede görev almıştır.
Peki ne yapacağız? yüz yetmiş bin cilt, seksen bin cilt sadece yazma eser. Ee, geri kalanı matbu olmak üzere. Yani Yazma Eserler Kurumu'nun sahip olduğu tüm eserlerin yarısı kadarı Süleymaniye Yazma Eser Kütüphanesi'ndedir. Bu kitapları alacak bir mekan, bir ortam yaratılması gerekiyor idi ve bunları depolayacak bütün bu e, iki gündür konuştuğumuz prensiplere uygun biçimde depolayacak bir sistemin üretilmesi gerekiyor idi. Çok acil canlı böcekle müdahale edilmesi gerekiyor idi. Eserlerin kuru temizliğinin, yani periyodik bakımının artık yapılıp e, bu sırada durum tespitlerinin de yapılıp konservasyon önceliklerinin de belirlenmesi gerekiyor idi. Hande Hoca'nın bahsettiği gibi masaya oturulup bu durum tespitini yapacak tüm personelin aynı dili konuşması için bir eğitimden geçmesi gerekiyor idi. Ve bu kadar kitap bu sirkülasyon içinde nerede depolanacak? Böyle bir dar mekanda çalışıyorsunuz, eserleri çıkaramıyorsunuz. Pek çok problemimiz var. İş akışı planlanmalıydı. R F I D etiketleri hazırlanmalıydı her bir eser için tek tek ve eserler temizlendikten sonra bunlar eş zamanlı yürümesi gereken işler olduğu için her şeyin hazır olması gerekiyor idi ve etiketler hazırlandıktan sonra temiz eserler yeni depoların içine yerleşmesi gerekiyor idi. Canlı böcek e, saldırısı için özellikle Süleymaniye Kitap Patoloğu Esra Keleş, biyoloğumuz, son derece e, büyük gayretlerle araştırmalarını yaptı. Daha önceden zaten depolara yerleştirmiş olduğu feromon tuzakları kullandık. Hangi depolarda yoğun atakların, yoğun saldırıların olduğunu tespit ettik. Böcek türlerini tespit ettik. Kısa bir süre içinde bunlarla nasıl mücadele edebiliriz? Yine Neşe Hoca'nın söylediği bütün yöntemleri gözden geçirdik ama vakit yoktu. Dolayısıyla en hasarsız olan soğuk e, dondurma yöntemiyle, yani derin dondurma yöntemiyle yumurta, larva ve ergin böceklerin e, öldürülebildiği, yok edilebildiği derin dondurma yöntemiyle mücadeleyi tercih ettik. Bunun için yine bir Ar-Ge çalışması yürüttük. Bütün bu işlemler sırasında altına nasıl bir zararı var, var mı? Mürekkebe bir zararı var mı? Kağıda bir zararı var mı?
diye bir Ar-Ge çalışması yürüttük ve hiçbirinde e, herhangi bir, daha doğrusu hiç, evet hiçbirinde herhangi bir bozulmaya rastlamadık. E, ve gönül rahatlığıyla tüm eserlerin kırk bin cilt eseri soğuk hava kabininden geçirerek temizledik ve temiz biçimde kolileyerek yeni depoların hazırlanmasını bekledik. Bu arada elbette saldırının e, hızlanmaması için ya da olmayan depolara geçmemesi için izolasyon çalışmaları yaptık. Depoların aralarını e, izole etmeye çalıştık. Kitapları kendi içinde üçer dörderli paketlere aldık geçici süre ile e, ve çalışmalarımıza başladık. Günde üç yüz dört yüz e, adet kitabı alabilecek şekilde bir soğuk hava kabini yaptırdık özel olarak. Her bir kitap inceliğine göre üçer dörderli olmak üzere streç filmlere sarıldı ve yirmi dört saat soğuk hava kabininde kalmak üzere e, bekletildi. Ertesi gün kırk sekiz saat dinlenmeye alındı. kırk sekiz saatten sonra streçleri açılıp kuru temizlikle, e, temizlik yöntemiyle temizlenip raflarına yerleşmek üzere kolilere geçildi. Bu arada durum tespit çalışması yaptık. Her bir eserin e, çok kısa biçimde bizim ihtiyacımıza cevap verecek şekilde biz neyi görmek istiyoruz, biz e, hangi problemlerin varlığından haberdar olmak istiyoruz? Bu amaçla bir belgeleme formu oluşturduk ve her bir eser sayım sırasında tek tek elden geçirildi ve durum tespit çalışması yapıldı. Bunun sonunda e, yaklaşık e, on sekiz bin cilt eserde eserin acil müdahaleye ihtiyacı olduğu tespit edildi. Daha sonra e, kuru temizlik aşaması var idi. E, HEPA filtrelerle, e, HEPA filtreli elektrikli süpürgelerle ya da konservaklarla tüm eserleri tek tek süpürdük, paketledik ve kolilere yerleştirdik. Az önce de belirttiğim gibi tüm kütüphane personeli ve tüm başkanlık personeli, <clears throat> affedersiniz, bu çalışmanın içinde yer almıştır. Kitaplarımız temizlendi, kolilendi. Bu arada yeni yapmak durumunda olduğumuz, ihtiyacımıza karşılık verecek bir depolama sisteminin arayışına başlamıştık. Bu anlamda bütün bu çalışmalara başlamadan önce konuyla ilgili Türkiye'de çalışan e, bilim adamlarını davet ettik, bir çay içtik ve e, konunun özelliği hakkında kendilerinden fikir aldık.
Ee, verdiğimiz karar şu oldu. Kitapları Süleymaniye medreselerinden çıkarmayacağız. Ancak büyük dershane odalarını kullanarak yüksekliği beş metrenin üzerinde olacak şekilde e, depolama üniteleri yapacağız. Az önce Önder Bey de söz ettiler. Biz kompakt raf sevmiyoruz konservatörler olarak aslında. Tasvip ettiğimiz bir depolama yöntemi değil ancak yükseğe çıkmak durumundayız. Kompakt yani birleşik olmak zorunda yerden kazanabilmek için. Bunun için bir elektromekanik dolap sistemi olduğunu gördük. Bu da şu demek, siz açık bırakırsınız, on on beş santim aralıklı olacak şekilde içerideki hava sirkülasyonunun oluşabilmesi için açık bırakacak şekilde arşiv konumunda rafları açık bırakıyorsunuz ve herhangi bir aciliyet durumunda bu sistem kendi kendine otomatik olarak kapanıyor ve tek bir küp haline geliyor. Bunlar planladığımız e, depoların ya da sistemin eskizleriydi. Bu dolapların bir başka özelliği daha olmalıydı. Yangın bu kadar çok, yani elli bin civarında, elli bin altmış beş bin civarında eseri tek bir mekanda toplayacaksak eğer, yangına karşı son derece e, sağlam durmalıydık. Dolayısıyla eserleri, e, dolapların iç kısımları, araları, ön panelleri, üst panelleri yangın geçirmezlik e, panelleriyle kaplı biçimde e, bir depolama sistemi öngördük. Bu kütüphanenin büyük odalarından bir tanesinin e, şimdiki görüntüsü. Bu çalışmalar için önce mekanın izolasyonunu yaptık. Pencereler, kapılar, çatılar. Daha sonra e, mekanın iklimlendirmesini hassas klimalarla sağladık. Bunların hepsinin çalışması yapıldı. Kaç metreküp e, alan için ne kadarlık bir iklimlendirme e, cihazı gerekiyor, hangi boyutlarda, bunların çalışması yapıldıktan sonra e, iklimlendirme cihazlarımızı aldık. Bütün elektrik sistemi yanmaz kablolar ile değiştirildi. Teflon kablolarla ve bunlar da alüminyum e, boruların içinden geçerek sıra, sıva üstü e, döşendi. E, yangın söndürme sistemini argon olarak seçtik. E, zira bu depolarda e, insan bulunmayacaktı ve argonun e, eserlere hiçbir zararı olmadığını çok net biçimde biliyoruz. E, argon tabanlı bir yangın söndürme sistemi seçtik. Kontrol panellerini odaların dışına aldık. Şu aşağıda gördüğünüzde dolapların içine yerleştirilen yanmazlık panelleri. Bunlar bin dereceye yüz yirmi dakika dayanıklı paneller. E, detaylardan söz edeceğim.
Gördüğünüz gibi dolaplar otomatik olarak arşiv pozisyonunda kalıyor ve eğer arşiv pozisyonunda değil ise bize sinyal veriyor ki dolapları açalım. Bütün panellerden, elektrik panellerinden içerideki motorları da kontrol edebiliyoruz. Rafların önüne depreme karşı ya da sarsıntıya karşı koruyucu levhalar yerleştirdik. Dolapların üst kısımlarına ventilasyonu hızlandıran ya da sağlayan bacalar açtırdık ve rafları delikli olarak imal ettirdik. Ayrıca dolabın birleşmesi anında herhangi bir yangın durumunda dolap birleştikten sonra arada dumanı ve isi geçirmeyi engelleyen bir conta sistemi kullanıldı. Bu conta kendi çapının on altı katına kadar genişleyebilmekte ve dumanı içeriye geçirmemekte. Ee, eski raflarımız, açık raflarımız, elbette binanın kendine ait e, izolasyon problemleri de vardı. Ve bugünkü görüntüsü, e, arzu edenler için, ilgilenenler için yanımda bu projenin dokümanları var. E, paylaşabilirim, verebilirim. Arzu edenleri de e, binamıza bekleriz. Son olarak R F I D etiketlerin kitaplara yerleştirilmesi işinde e, Japon kağıtları kullandık. Bizim konservasyonda kullandığımız kağıtlar bunlar. Esere herhangi bir montajı şu an için yapılmadı ama planlandı montajı yapılacak gibi. E, montajı da yine konservasyonda kullandığımız malzemelerle yapılacak. Şu an için eserlerin içinde sıkıştırılmış vaziyette mobil olarak durmakta. Yaptığımız diğer çalışmaları kısaca özetleyeceğim. Ee, Süheyl Ünver arşiv belgeleri e, uzun yıllar bu şekilde zarfların içinde Süheyl Hoca'nın bıraktığı biçimdeymiş. E, bunları e, tasnifini yaptık zaman için, daha doğrusu tasnif demeyeyim, düzenlemesini yaptık. Tasnifini umarım kısa sürede e, Kütüphane Müdürlüğü gerçekleştirecektir. Üzerinde e, bu şekilde kendinden yapışkanlı bantlar vardı, ataçlar vardı, iğneler vardı. Orijinal olmayanları iğne olarak çok özel iğneler var. Onları da çıkardık ama e, belgelemek üzere ayrı bir yere koyduk. Ve e, her bir esere özel bir paketleme yöntemi geliştirdik. Fotoğraflar için özel e, fotoğraf zarfları kullandık. Kağıttır bunlar, yüzde yüz selülozdur. Ve bunları kendi e, kutularının içine yerleştirdik. E, diğer belgeleri de mümkün olduğu kadar açık olacak şekilde A dördün üzerindekileri de daha büyük kutulara yerleştirmek üzere katlamadan, mümkün olduğu kadar katlamadan e, kutulara yerleştirdik. E, arşiv kağıtları ve gömleklerinin içine yerleştirerek.
Bir yandan da e, durum tespit çalışmalarını yapıyoruz, yapmaktayız hala. Bu iki bin on dört yılında devam edecek ve umarım iki bin on dört yılında sona erecek. Bu durum tespit çalışmaları bizim için çok önemli. Hem kütüphanenin durumunu hem yazma eserlerin durumunu ancak bu şekilde anlayabiliyoruz. Bugüne kadar Süleymaniye Hacı Selim Ağa, Millet ve Bursa İnebey e, kütüphanelerinde bizim e, Ar-Ge uzmanlarımız, uzman yardımcılarımız mekana giderek tek tek bütün yazmaları elden geçirerek yukarıda gördüğünüz belgeleme formunu kullanarak ve restorasyon öncelik derecesini yeşil, sarı ya da kırmızı biçimde değerlendirerek her bir eser için bir form hazırladık. Bunun detaylarını ve ne şekilde kullanıldığını umarım daha sonra bir yayında paylaşacağız. Hacı Selim Ağa koleksiyon, daha doğrusu bütün kütüphanelerden gelen veriler toplandı. Excel'de bir e, forma, e, formül geliştirilerek hem değerlik durumu hem bozulma derecesi karşılaştırılarak eserlerin konservasyon öncelik dereceleri bulunmuş oldu. Ve son olarak bu önemli bir önleyici koruma çalışması, yazmaların defaten araştırmacıya okuma anlamında çıkmaması için e, yüksek çözünürlüklü e, ve tüm araştırmacıların yararlanabileceği ölçüde o kalitede yapılmış sayısallaştırma çok önemli. E, bizim bize bağlı kütüphanelerin aşağı yukarı tamamı sayısallaştırılmış durumda, kütüphanedeki yazmaların. Ancak elbette eski teknoloji kullanıldığı için bunların büyük bir kısmının yeniden elden geçmesi gerekiyor. Ve e, bugünün koşullarında en iyi şekilde sayısallaştırılması ve mikrofilmlerinin alınması gerekiyor ki tekrar tekrar teknoloji değiştiğinde biz bunları ele almak durumunda kalmayalım. Ve İstanbul'daki beş ayrı e, müzemiz ile bir protokol imzalandı. Topkapı Sarayı Müzesi, İstanbul Arkeoloji Müzeleri, e, Türbeler Müzesi Müdürlüğü, Ayasofya Müzesi Müdürlüğü ve Türk İslam Sanatları Müzesi Müdürlüğü'nün koleksiyonlarında bulunan yazma eserlerin sayısallaştırması çalışmalarını başkanlık olarak biz gerçekleştireceğiz. Bizim personelimiz gerçekleştirecek. Herhangi bir hizmet alma söz konusu olmayacak. Makineleri biz alıyoruz. Kendi personelimizle gerçekleştiriyoruz.
Hizmet içi eğitimler anlamında e, ulusal ve uluslararası işbirliğine açığız. Bunun için e, dün Kasım Bey de belirttiler. Metropolitan Müzesi ile, e, TIMA ile, bu Thesaurus Islamicus Foundation ile, e, belki e, British Library ile e, ve belki Türkiye'de bu konuda çalışan ve uzmanlığı olan bilim adamları ile personelimizin eğitilmesi konusunda farklı alanlarda hizmet içi eğitimler planlıyoruz. Bunu ikiye ayırdık kabaca. Kütüphane personeli ve yöneticilerine ve restorasyon ekibine. Burada sadece birkaç başlık sıraladım. E, elbette bunlar çoğaltılabilir. Bu çalışmalarda e, her türlü desteği veren tüm çalışanlarımıza, tüm personelimize ve sizlere çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.